Cem Küçük'ün boykot çağrısı yapan ünlüleri hedef tahtasına koyarak ifadeye çağrılacağını söylemesinin ardından Rasim Ozan Kütahyalı da Fatih Altaylı hakkında bomba bir iddiada bulundu. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Spor yorumlarının ardından artık siyasi konularda da program yapmaya başlayan Rasim Ozan Kütahyalı, Fatih Altaylı'nın önümüzdeki hafta tutuklanacağını ve kendisine ait YouTube kanalının ise kapatılacağını söyledi. Bir dönem medya kehanetleriyle gündemden inmeyen Cem Küçük bu gidişle tahtını Rasim Ozan Kütahyalı'ya kaptıracağı benziyor. Cem Küçük bir günlük ekonomiyi durdurma boykotu için çağrı yapan bazı ünlü isimleri sayarak ifadeye çağrılacaklarını söylemesinin hemen ardından bir iddiada Rasim Ozan Kütahyalı'dan geldi. Kütahyalı YouTube kanalında gazeteci Fatih Altaylı'nın tutuklanacağı iddiasını ortaya attı. Rasim Ozan Kütahyalı, Fatih Altaylı'nın YouTube kanalının da kapatılacağını öne sürdü. Rasim Ozan Kütahyalı, "Fatih Altaylı'ya muhalif değilsin dedim, tahrik oldu. Vız gelir tırs gider, hadi gelin lan dedi. Bu haftalarda tutuklanırsa, YouTube programı tarihe karışırsa şaşırmayın. Fatih Altaylı'yı korumaya çalışanlar da var. O sistemdeki meşhur hukukçu. Fatih Altaylı bizim işimize yarar diye ikna etmeye çalışıyor bir yerleri. Daha sert bir dönem geliyor ifadelerini kullandı. Yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşmayı unutmayın.